Merhabalar sevgili dostlar. Pati'nin hikayesinde bu hafta duayen bir ismi, çok sevgili Müjdat Gezen hocamızı ağırlıyorum. Aslına bakarsanız e, kendisi bizi ağırlıyor. Ricamızı kırmadınız hocam.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
E, köpeklerinizle, can dostlarınızla, sevgili eşinizle beraber yaz aylarınızı geçirdiğiniz bu Kilyos'taki bu keyifli evine misafir olduk.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ ol.
E, binden fazla e, televizyon skeci e, ve radyo skeci, ellinin üzerinde oyun, yüzün üzerinde film. Bütün bunları yazdınız, oynadınız, yönettiniz. Hem sinema hem tiyatro. Hangisi desem en çok?
Tiyatro tabii yani. Tiyatro kökenli olup da ta on yaşında sahneye çıkıp da işte on altı on yedi yaşlarında anneye eve para götürmeye başladığınıza göre sinema arkasından geldi ama ben tiyatrodan hiç kopamadım. Yani tiyatro benim için ön planda oldu. Sinema, sonra da dünyamıza giren televizyon.
Evet. Zaten on yaşınızda başladınız biliyorum.
Evet.
Daha önceki bir söyleşimizde, dergi söyleşimizde vardı.
Evet.
on yedi yaşınızda da ilk profesyonel oluşunuz ve hep komedi gibi başlamış zaten.
Evet. Evet. Evet hayat.
Komediyle başlamış.
Evet evet. Biraz bu çileli dünyada bir de insanları biz üzmeyelim diye.
Aynen. <chuckles>
Şimdi ben Mart'ta kısmetse bu meslekten kazandığım ilk parayı anneme götürüşümün üstünden altmış yıl bitmiş olacak.
Of.
Profesyonel yani. Bir kutlama yapacağız.
Maşallah. Oo, ne güzel, harika.
Tim Türker İnanoğlu Maslak Center'da bir kutlama yapacağız. altmış yıl.
Süper, çok güzel, çok keyifli, ne mutlu.
Ya. Sağ ol.
Nice seneler olsun diyelim.
Sağ ol hayatım.
Ee, hocam, e, geçtiğimiz e, sezonda, yani iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda iki e, iş yaptınız. İki önemli ve güzel iş yaptınız. Bir tanesi müzikaldi.
Evet.
Şarkılar Seni Söyler, Tim'de ve çok görkemliydi.
Evet. Evet.
Ben de geldim, izledim, çok keyifliydi.
Evet. Evet.
Ee, diğeri de sizin kendi tiyatronuzda da tek kişilik oyununuz. Bir politik taşlamaydı.
Evet. Evet.
Eyvallah.
Eyvallah, evet.
Evet.
Eyvallah beni çok mutlu etti. Çünkü çok saygın bir e, ödül. E, en iyi oyun yazarı ödülünü verdiler.
Harika.
Önümüzdeki e, ay alacağım ama beni çok mutlu etti o. Var benim iki oyunumun e, katılmadan, yani bir yarışmada birinci gelen ve bir e, şey alan, özel ödül alan iki oyunum var ama bu hem yazıp hem oynayıp hem de en iyi yazar ödülü kazanan şey yaptı beni. İsmet Güntay çok saygın bir e, jürisi olan, seçimleri de biraz müşkülpesent yapılan bir şey.
Hı hı.
E, o beni mutlu etti doğrusu. O ateşte yeni oyun yazdım. Şimdi gene timde oynayacağız.
Hı hı.
yüz on sekiz kişi kadrosu basına bas, çok fazla.
Bayağı geniş. Bayağı geniş bir kadro.
yüz on sekiz kişi tiyatro kadrosu çok kalabalık tabii.
Evet.
Ama yani e, şimdi burada birisinin ismini unuturum. Ayıp olur ama çok ünlüler de var.
Ama birkaç tane söyleseniz hocam.
Gençler de var. E işte Cüneyt Arkın var, Oya Başar var, e, Ateş Böceği Ercan var, İlhan Daner var. E, bizim emektarlardan, tabii bu saydıklarımın hepsi bu işe çok emek vermişler.
Hı hı.
Kayhan Yıldızoğlu, e, mesela Melihat Gülses var, e, Türk sanat müziği sanat.
Hı hı. Hı hı.
Ya bir yüz on sekiz kişinin şimdi ismini bir, bir, bir unuturum burada.
Çok değerli isimler.
Bu isimleri de saydık ama ötekiler niye beni saymadın demesinler yani.
Ne zaman başlayacak hocam gösteriler?
Ee, Ekim'in ortalarında tamamızdır. yirmi dokuz Ekim'de de Yılmaz Özdil'in Mustafa Kemal'ini kendi tiyatromda oynayacağım inşallah.
Hı hı. Oo, çok güzel.
Yani Kadıköy'deki tiyatroda Mustafa Kemal, öbür tarafta da e, Eğlence Dünyası.
Hı hı.
Fatih'in İstanbul'u almasıyla başlıyor, günümüze kadar getiriyoruz. Ya biraz değişik bir bir masal.
Oo, çok değişik. Gerçekten.
Yani güzel masal oldu.
Hocam şunu sormak istiyorum size. Oyunlara hazırlanırken nasıl hazırlanırsınız? Çünkü oyunların içindeki karakterler, tiplemeler de o kadar hayatın içinden ki gözlemlediğinizi de biliyorum.
Evet.
Yani işin aslı da bu mu? Asıl olan nedir?
E, tiyatroda tabii asıl gözlem ama tabii yazarken en zorlandığın o, e, yani bunu kadınların en iyi bilmesi gerekir.
Değil mi?
Doğum sancısı. O, o dünyaya nasıl gelecek o çocuk, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Kanava ne, dramatik yapısı ne, neyi anlatacaksın, neyi önereceksin, İnsanlar bu oyuna niye gelsinler?
Hı hı.
Bütün bunlar bir araya geldiği zaman sonra da kendime ait bir rol nasıl yazarım? Şimdi ben bu önümüzdeki sezondan itibaren artık oyunculuğu biraz geri çekip yazım ve yönetime daha ağırlık vermek istiyorum. Çünkü oyunculuk beni yoruyor. Artık yani on yaşından beri sahnedeyim.
Doğru, kolay da değil gerçekten.
Artık o jübilemi yaptığımda seyirciden biraz izin isteyeceğim. Diyeceğim ki ufak ufak rollerde beni idare edin.
Ay.
<laughs>
Ay evet, yine de kopmayın hocam.
Evet, tamamen kopamazsın zaten de.
Yani evet, kopamazsınız zaten.
Evet.
Ee, peki hocam, Müjdat Gezen'in bir günü nasıl geçer?
Valla bir mesela yazınsa burada çalışıyorum, gene oyunum üzerine çalışıyorum. İşte ayın otuz birinde bir gemiyle Boğaz'a gidiyoruz. beş saat boyunca basına oyunumuzu, kadromuzu, neler yapacağımızı basın toplantısıyla e, oraya da beklerim sizi, gelin.
Tamam, oldu.
E, her ne kadar köpeklerimiz orada olmayacaksa da e, şey genel olarak yani bütün oyunla ilgili bilgileri vereceğiz orada.
Sevinerek geliriz.
Kalkarım, kahvaltımı ederim, bütün gazeteleri okurum, bulmacalarımı çözerim.
Hı hı.
Arkasından e, o hafta okumam gereken kitaplara başlarım. Sonra gelir sıra köpeklerle e, birazcık muhabbet etmeye.
Değil mi?
Onlar, onlarsız yapamam zaten. Öbür evde de e, sağ olsun gezdiricimiz de var. Kalamış'ta çünkü park var.
Hı hı.
Ama burada her yer onların. Burada bir özellik daha bu yaz yaptık. Ormana salıyorum onları ben. Kendileri gidiyorlar, kayboluyorlar ve yarım saat sonra dönüp geliyorlar.
Geziyorlar ve dönüyorlar.
Ve dönüyorlar, evet. Mesela bu kedi için vardır da köpek için rastlanan bir şey değildir çok. Çünkü köpekler sahiplerine, kediler mekanlarına bağlı olan yaratıklar.
Evet, evet.
Fakat bunlar mekan, sahip filan derken bir ıslıkla geri geliyor hepsi.
Ama onlar da işte süper.
Hava açık olsaydı size bunu yapmak isterdim yani.
Ay evet, evet hocam.
Ama şu yağmur çamur maalesef engel oldu.
Belki başka bir programda.
İnşallah, inşallah ne zaman ister.
Evet. Dört tane köpeğiniz var burada.
E beşti birini kaybettik maalesef.
Evet, evet.
Var, var.
Bayağı e, <chuckles> geçirmiyorlar.
Şimdi dışarıda kimseyi geçirmiyorlar buradan. Sözde yani sahipleniyorlar ve bizi koruyorlar.
Tabii.
Onları kim korusun?
Ay.
<laughs>
<chuckles> Evet. Nasıl peki hayatınıza girdi? Ee,
Benim küçük yaşta alt katta Fatih abi otururdu. dokuz on yaşlarındaydım. Onun bir Rus finosu vardı, bembeyaz. Onunla birbirimize artık böyle büyük bir sevgi. Ve tramvay vardı bizim caddede. Tramvayın altında kaldı hayvan, gitti. Hayatımda bu kadar üzüntü çektiğimi hatırlamıyorum.
ay.
Ben karşımızda bir tepe vardı. Oraya mezar yaptım. Bayağı üstüne bir de hata yapmışım küçük yaşta. Bizim orası da Hırkayı Şerif.
Hı hı.
Evliyalar falan çoktur. Bir de mum yakmışım. Sabah annemin terliğiyle uyandım. Kalk kör olası çabuk yık onu diye. Her gelen bir mum dikmiş.
<chuckles>
Anlatı, ay rezil oldum. Günahtır dedi çabuk. Ben tabii bozdum o şeyi, mezarı. Yeşile boyamıştım bir tenekeyi filan. Ama orada o hayvancık yattı. Burada da az ileride var. Üç köpeğimizi gömdük. Yani Bunları beslemenin çok güzel yanı var. Kaybetmenin acısı e, yani hiç bitmiyor.
Evet. Bitmiyor, biliyorum, ben de yaşadım.
Hiç bitmiyor.
Eee, sevgileri o kadar yüksek ki işte acıları da o kadar derin oluyor.
Ya, öyle oluyor.
Aynen.
Çünkü onların bir menfaat beklentisi yok. Yani bir kere bunlar kimsenin aleyhinde konuşmaz, işine engel olmaya kalkmaz, e, politik bir yatırımları yoktur. Anlatabiliyor muyum? Yani düşünmedikleri için fazla kötülük de düşünmezler.
Seviyorlarsa tam severler zaten.
Ee, yani sonsuz bir sevgi veriyorlar. Sevgi zaten çok e, paylaş, paylaştıkça artan tek şeydir. Şimdi burada biz tepsi baklava koyalım.
Kesinlikle.
Hepimiz beşer onar parça götürelim. Tepsi bomboş olur, baklava biter.
Evet.
Değil mi? Ama sevgiyi paylaşmaya başlarsak o biteceği yerde çoğalır.
Aynen.
Onun için güzel bir şeydir.
Peki, eee, bu dört köpeğiniz, daha öncesinde de beş ve diğerleri nasıl girdiler hayatınıza?
E, ben e, bu anneleri olan, annelerin şimdi gözü görmüyor, kulağı e, işitmiyor. Geçen sene komaya da girdi. Leyla kurtardı. Burada çok güvendiğimiz bir veteriner çocuğumuz var. Çok iyi İbrahim.
Hı hı.
Müthiş baktı. İki ayağında iki serumla biz bunu kurtardık. Anne yalnız şey, kulaklar duymuyor. İşte e, yalnız kokuyla herkesi tanıyor.
Hımm.
Gözler artık sıfırda. Her gün sabah Leyla çıkmadan evvel onun şeyini yaptı, pansumanlarını yaptı. Ee, onu aldık biz. Altı tane yavru verdi bize.
Hı hı.
Akrabalara, eşe, dosta verdik ama Leyla hepsini sürekli periyodik olarak kontrol ediyor. İki yavrusunu, bir kızı bir erkeği ben aldım. Kızı beş altı ay önce kaybettik.
Hımm.
Oğlan annesiyle birlikte havlayıp duruyor şu anda işte.
<chuckles> Şu anda evet.
Evet. Onun dışında e, benim hayvan sevgim çok fazla gelişmiş. Yani ben beslemediğim hayvan yok diyebilirim. Burada bir kere papağanlar, evde de papağanım vardı ya hoş. Onlar avcı köpek olduğu için kuşla geçinemiyorlar.
Hı hı.
O papağanı bir arkadaşıma verdim. Burada benim çeşitli kuşlarım vardı, güvercinlerim vardı, kaplumbağa besledim, tavşan besledim, maymun besledim. İşte papağan zaten besledim.
Hı hı.
Burada bir tane iri kurbağamız vardı. Bu, bu yaz göremiyorum onu. Buraya kirpiler gelir yavrularıyla. Ee, burası aslında onların yeri. Biz onlara gelmiş olduk.
Hı hı.
Çünkü ormanın içi burası.
Doğru.
Ee, buraya şey gelir.
Aynen öyle.
Mesela yaban domuzu gelir su içmeye. Önümüz dere, o gördüğünüz yer dere.
Evet.
Ee, burada şeyleri kapattılar. Göletlerimiz vardı bizim. E ne olacak gölet kapansa dediler. Bilmediler ki bütün doğa hayvanları, yaban hayvanları oradan yaz kış su içerler.
Oradan su içiyorlar. Tabii ki.
Havuza geliyorlar su içmeye.
Ne yapsınlar? Yazık.
İçiyorlar. Ben de helal hoş olsun <laughs> diyorum.
Ay süper.
Sebildir için diyorum giriyor.
Ay süper, harika. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, evinizde ağırladınız bizi.
Ne demek, ne demek.
Can dostlarınızla beraber e, ağırladınız. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Size e, ben de Kırmızı Yansımalar resim sergimden e, özel bir tabloyu hediye etmek istiyorum.
Evet. Ay ne kadar zarifsin.
Bu güzel günün e, anısına olsun e, diye şu şekilde takdim edeyim.
Ay ay. Ay ay ay.
Çok da uyumlu oldu bilmeden. E, aynen gayet.
Şuna değil mi? Şöyle.
Evet evet.
Oo. Ya vallahi çok güzel oldu.
<laughs> Bu, yani bu kadar uyumlu olamazmış.
Akrilik mi çalışıyorsun?
Evet, akrilik çalışıyorum hocam.
Ay ne kadar güzel.
Kırmızı Yansımalar e, sergimden evet size özel olsun.
Çok kutluyorum. Bu eve asalım o zaman.
Çok teşekkürler. Sağ olun hocam.
Tamam hayatım. Ben teşekkür ediyorum.
Peki.